Ha, yüz bakayım hadi, çekeyim seni.
Çıkma Eren.
Aslan elleme dur.
Kaybedersin. Çıkma. Aferin. Amca bak yine de güzel yüzdü. Gördün mü?
Gördüm babacığım.
Zaten buraya kadar gelebiliyor. Öğrendim. Buraya kadar gelemiş.
Kafanı vurursun.
Yok amca, ben de söylerim. Yüz.
Kafanı vurursun. <laughs>
Yine de olsun kazandım.
O tarafa yüz hadi. Bekle, şimdi değil. Dur, şimdi değil, şimdi değil. Şimdi değil. Kulaç at oğlum, bir de üstünde yüz herhalde. <laughs> 2, 3. Başla.
Kulaç yeter Eren, kulaç.
Suyu. <laughs>
Kulaç attı. Eren bak. Bak böyle yapacaksın bak. Kulaç böyle olur.
Ha öyle abi, abin gibi yüz.
Bak kulaç böyle olur. Yüz. Kulaç, evet evet. Onu işte böyle onu kadar.
Olmadı. Ha tamam. Olmadı olmadı. <laughs>
Amca bir kere babam ne yapmıştı söyleyeyim mi ben çıktığımda? Bak kafasını şeye sokmuştu suya. Bak böyle yapıyor. Bak böyle. Bak böyle yaptı. Saçını yana doğru düzeltti. İşte ondan sonra böyle yaptı. Baba dur bak. Ben böyle. Babam öyle yapıyor.
Ne yapıyor? <laughs>
Böyle yapıyor. Yani böyle yiyeceğim. Böyle. Böyle.
Atla da karnının üstüne atla.
Dur bekle ben de atlayayım.
Tamam hadi bir. İki. Tamam saymıyorum hadi.
Dur Eren.
Ha öyle abin gibi atla.
Çık. Buraya kadar atladım. Çık. Eren atlayabilirsin. Boş.
Atla oğlum.
Çık oradan. Lan.
Tamam çıktı çıktı hadi, kimse yok orada.
Ne alaka? Ben buraya kadar atladım.
<laughs>
Oraya kadar ben kazandım.
Aferin lan Eren.
Ben buraya kadar atladım Eren. Hadi bir daha.
Oldu bak, oldu bu sefer Eren. He.
Bu sefer buraya kadar atlayacağım.
Tamam babacığım.
Şimdi ben daha çok ileri atlayacağım. İleri.
<laughs>
Atla. İşte baba.
Aferin size.
Nereye kadar atladım? Eren sen oraya kadar, ben en azından senden 3 dik ilerideydim. Atla.
Hadi Yusuf gel, Yusuf sen buradan atla.
<laughs>
Eren ben de atlıyorum, çık. Oha buraya kadar. Buğra gözleri bağla. Eren öyle değil bak böyle.
Oğlum yüz kulaç at Eren. Kulaç at kulaç, abin gibi bak, abin gibi yap. Hadi. Başla. <laughs>